Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esma binti Ebi Bekir radıyallahu anh'ın rivayetlerinden şöyle dedi. قالت نحرنا على عهد رسول الله sallallahu aleyhi ve sellem farasen feekelnahu. Resulullah Aleyhisselam zamanında bir at kesip onu kestik. Yani bu mezhepler arasında ihtilaflı, Hanefi mezhebinde mubah görüşü olduğu gibi tahrimen mekruh görüşü de var. İmam Ebu Hanife rahimahullah'ın bu konuda ona gelen rivayetlerden kaynaklanan görüş farklılıkları var. Esma binti Ebi Bekir radıyallahu anh'ın rivayeti şöyle dedi. Kalet aftarna fi zamanin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fi şehri Ramazana zâte yevmin ثُمَّ بَدَتِ الشَّمْسِ فَقَالَ إِنسَانٌ لِهِشَامٍ أَقَضَوْا أَمْ لَا قَالَ لَا أَدْرِي. Peygamber Efendimizin zamanında bir gün Ramazan ayında iftar yaptık. Güneş daha sonra göründü. Yani sanki bulut önüne gelmiş. Daha sonra da güneş tekrar çıkınca Hişam'a ait bir köle onu kaza yaptılar mı dedi. O da bilmiyorum dedi. Böyle bir durumda fıkıh kitaplarımızda bir kimse bir gün bunun yerine kaza yapar. Yani hatayla orucu bozan bir kimse bunun yerine tekrardan bir gün kaza eder. Esma bint Ebi Bekir radıyallahu anh'dan yine hadisi bize Urve anlatıyor. Enneha kânet izâ seradet gaddathu şey'en hatta yezhebe fevruhu. Thumma tekul semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul huve a'zamu lil bereke. Tirit, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu tirit yaptığı zaman onu bir şeyle ört, örterdi ki köpüğü gitsin. Sonra da Resulullah Aleyhisselam'ı bunun bereketi daha çok olur derken işittiğini söylerdi. Yine Esma binti Ebi Bekir radıyallahu anhadan tabi Ebu Ömer anlatıyor bize. Şöyle dedi: An Esma binti Ebi Bekir'in enneha ahracet cubbeten mezrureten biddibaci fekalet kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yelbesu hâzâ izâ laqiyel aduvve. Esma diyor ki düğmeleri dibaş denilen ipekten yapılmış bir cübbe çıkardı ve şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselam düşmanla karşılaşacağı zaman bunu giyerdi demiştir. Esma binti Yezid radıyallahu anh'ın rivayeti şöyle dedi. Kalet Semi'tu nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yekul Ya ibadiyellezine asrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'a ve la yubali.
Efendimiz Aleyhisselam şu ayet-i kerimeyi okudu. Ey kendilerine zulmetmekte aşırı giden kullarım, Allah bütün günahları bağışlar dedikten sonra kimseye aldırış etmez dedi. Tabi dipnotunda şöyle bir açıklama var. Sünen Tirmizi şarihi Mübarekpuri şöyle demiştir. Bu iki rivayette zahir olan mana la yubari aldırış etmez sözü önceden Kur'an'dandı. Bundan sonra El-Medarik sahibi bu ayet hakkında şöyle demiştir. Efendimiz Aleyhisselam kıraatinde يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا وَلَا يُبَالِ, o günahların hepsini bağışlar ve kimseye aldırış etmez sözü bulunmaktadır. Ali-ül Kari de şöyle demiştir. Bu sözün ayetten olup sonradan nesh olunduğu ihtimali ya da Efendimiz Aleyhisselam kendisi tarafından söylenmiş tefsir mahiyeti ziyade bir söz olma ihtimali söz konusudur. Tuhfetül Ahvazi bi Şerhi Cami Tirmizi Muhammed bin Abdurrahman bin Abdurrahim el-Mübarekfuri cilt dokuz sayfa yüz on iki. Tabi bunun Efendimiz Aleyhisselam tefsiri olması daha ihtimali, daha doğru olur. Çünkü ayet-i kerimede bu bölüm yok ya da mensuh olma ihtimali var. Yine Esma binti Yezid'in rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle dedi. Kâle İsmullahil a'zam fi hâteynil âyeten Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve ilahukum ilahu vahid. Allah'ın ismi azamı şu iki ayettedir. Allah kendisinden başka ilah olmayandır. O haydır, hayat sahibidir ve kayyumdur. Her şey onunla varlığını sürdürür ve bir de sizin ilahınız tek bir ilahtır. Tabi bunun birisi hem Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayet-i kerimesinde hem de Ali İmran suresinin ikinci ayet-i kerimesinde Elif la mim Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. İkincisi de yine Bakara suresinde geçiyor. Yine Esma binti Yezid'in rivayeti şöyle dedi. Kalet Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men zebbe an lahmi ahihi bil gayb kâne hakkan alallahi en yu'tikahu minen nar. Kim kardeşin etini, yani gıybet edilerek çiğnenmesinden onu yokluğunda savunursa, onu cehennemden azat etmesi Allah'ın üzerine hak olur. Yani kim bir Müslüman kardeşinin gıybet edilirken o da onu savunursa arkasından, Allah Celle Celaluhu'nun onu cehennemden azat etmesi hak olur. Kâne hakkan alallahi en yu'tikahu minen nar.
Esma binti Yezid'in rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ela uhbirukum bi khiyarikum? Kalu bela ya Resulallah. Kâle ellezîne izâ ru'u zukirallah. Thumma kâl ela uhbirukum bi şirarikum el-mâşûne bin-nemîmeti el-mufsidûne beynel ahibbe el-bâgûnel burâ'a el-anete. Sizin en hayırlınızı size bildireyim mi? Evet ey Allah'ın elçisi dediler. O da görüldüklerinde Allah'ın hatırlandığı kimselerdir dedi. Sonra da sizin en şerlilerinizi size bildireyim mi? Laf taşıyanlar, birbirlerini sevenlerin arasını bozanlar ve suçsuz kimseler hakkında kötülük işleyenlerdir, işleyenlerdir dedi. Yine Esma binti Yezid'in rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. يَبْعَثُ اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُنَادِيًا يُنَادِي سَيَعْلَمُ أَهْلُ الْجَمْعِ الْيَوْمَ مَنْ أَوْلَى بِالْكَرَمِ أَيْنَ الَّذ۪ينَ أَيْنَ الَّذ۪ينَ لَا تُلْهِيهِمْ تِجَارَةٌ وَلَا بَيْعٌ عَنْ ذِكْرِ اللّٰهِ فَيَقُومُونَ فَيَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ ثُمَّ يَرْجِعُ الْمُنَادِي فَيَقُولُ سَيَعْلَمُ أَهْلُ الْجَمْعِ مَنْ أَوْلَى بِالْكَرَمِ أَيْنَ الَّذ۪ينَ تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ فَيَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ ثُمَّ يَرْجِعُ الْمُنَادِي فَيَقُولُ سَيَعْلَمُ أَهْلُ الْجَمْعِ مَنْ أَوْلَى بِالْكَرَمِ فَيَقُولُ أَيْنَ الْحَمَّادُونَ اللّٰهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَهُمْ أَكْثَرُ مِنَ الصِّنْفَيْنِ الْأَوَّلَيْنِ فَيَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ. Kıyamet gününde Allahu Teala şöyle nida eden bir münadi gönderir. Bugün bu topluluk kim daha cömertmiş bilecek. Kendilerini bir ticaretin veya alışverişin Allah'ı zikretmekten alıkoymadığı kimseler nerede? Onlar da kalkıp cennete girerler. Sonra münadi geri döner ve bugün topluluklar kim daha cömertmiş bilecekler. Gece ibadet için yataklarını terk edenler nerede? Onlar da cennete girer. Sonra münadi döner ve bugün kim daha cömertmiş bu topluluklar bilecek. Her durumda Allah'a çokça hamd edenler nerede? Onlar diğer ilk iki sınıftan daha fazladır. Onlar da cennete girerler. Yine Esma binti Yezid'in rivayeti şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. يَمْكُثُ الدَّجَّالُ فِي الْأَرْضِ أَرْبَعِينَ سَنَةً وَالسَّنَةُ كَالشَّهْرِ وَالشَّهْرُ كَالْجُمُعَةِ وَالْجُمُعَةُ كَالْيَوْمِ وَالْيَوْمُ كَالضِّرَامِ السَّعَفَةِ فِي النَّارِ. Deccal yeryüzünde kırk sene kalacak. Her sene bir ay gibi, her ay bir hafta gibi, her haftada bir gün gibi, bir gün ise hurma yaprağının hemen yanıp geçmesi gibidir. Tabi başka rivayetlerde kırk gün şeklinde geçmekte. Bu rivayette kırk yıl kalacak şeklinde, ama başka rivayette de kırk gün şeklinde böyle bir rivayet de var. Allahu alem. Bu rivayetimizi Ahmet bin Hanbel ve Tabarani Kebir'inde rivayet etmiş. Ahmet bin Hubeyd de yine Esma binti Yezid'den rivayet etmiş bu hadisi. Esma binti Yezid'den gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. El haylu fi nevasihel hayru ma'kudun ebede ila yevmil kıyame. Femen rabataha uddeten fi sebilillah ve enfaka aleyha ihtisaben fi sebilillah fe in fe inne şiba'aha ve cuva'aha ve riyyaha ve avrathaha ve ebvalaha husranun fi mevazinihi yevmel kıyame. Kıyamete kadar atların perçemlerine sürekli olarak hayır bağlanmıştır. Kim bir atı Allah yolunda bağlayıp tutar, sevabını Allah'tan umarak Allah yolunda o at için harcama yaparsa, o atın tokluğu, açlığı, suya kanması, susuzluğu, pislikleri ve idrarları kıyamet gününde o kişinin amel terazisinden bir kurtuluş vesilesi olur. Kim de onu gösteriş, adının duyulması, eğlence ve övünmek için bağlayıp tutarsa, kıyamet gününde o atın tokluğu, açlığı, susuzluğu, suya kanması, pislikleri ve idrarları o kişinin amel terazisinde zarar sebebi olur buyuruyor aleyhisselam. Fatıma binti Kays radıyallahu anh'ın rivayeti şöyle dedi. قالت قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حللت فآذنيني فآذنته قال فخطبها معاوية وأبو جهم, جهم بن مخير وأسامة بن زيد فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فأما معاوية فرجل ترب لا مال له وأما أبو جهم فرجل ضراب للنساء لكن أسامة بن زيد فقالت بيدها هكذا أسامة أسامة فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم طاعة الله وطاعة رسوله خير لك فتوزج فتزوجته فاغتبطته فاغتبطت فتزوجته فاغتبطت. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor Fatıma binti Kays bana diyor ihramdan çıktığında seninle görüşmem için bana haber ver dedi. Ben de ona haber verdim. O sırada Hazreti Muaviye, Hazreti Ebu Cehm bin Muhayyer ve Hazreti Usame bin Zeyd onunla evlenme talebinde bulunmuştu. Resulullah Aleyhisselam ona Muaviye fakir bir adam, onun malı yoktur. Ebu Cehm de kadınları çok döven birisi. Ama Usame bin Zeyd olabilir dedi. O da eliyle işaret ederek Usame, Usame dedi. Resulullah Aleyhisselam ona Allah'a itaat etmen ve onun elçisine itaat etmen senin için daha hayırlıdır dedi. O da onunla yani Usame ile evlendi ve memnun oldu demiştir.
Ümmül Fadl radıyallahu anh'ın hadislerinden şöyle dedi. Semi'tu Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yakra'u fil mağribi el murselat. Peygamber Efendimiz aleyhisselam akşam namazında Mürselat suresini okurken duydum demiştir. Yine Ummul <clears throat> Fadl Temmam bin Abbas rivayet ediyor. Diyor ki Semi'at minni Ummul Fadl ve ana akra'u vel murselati urfa fekalet ey buney هذه آخر سورة سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ يؤم الناس بها في صلاة المغرب. Temmam bin Abbas <clears throat> Hazreti Abbas'ın oğlu diyor ki ben Mürselat suresini okurken Ümmül Fadıl yani Hazreti Abbas'ın hanımı beni işitti ve şöyle dedi. Ey oğulcuğum, bu Resulullah Aleyhisselam insanlara akşam namazında imamlık yaparken okuduğunu duyduğum son suredir dedi. Havla binti Es-Samir El-Ensariye radıyallahu anh'ın rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnne dünya hadiratun hulvetun ve inne ricalen seyehudun fi malillahi bi gayri hakkin lehumun naru yevmel kıyame. Dünya hoştur, tatlıdır. Bazı insanlar Allah'ın malına haksız olarak dalacaklar. Kıyamet günde cehennem azabı onlar için hazırlanmıştır. Havle binti Kays radıyallahu anha hadisinden şöyle dedi. <clears throat> Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnne hâzel mâle hulvetun khadiratun femen akhadahu bihakkihi fe innehu yubaraku lehu fihi ve rubbe mutehavvidin fi mâlillahi ve rasulih lehun nâru yevme yelkâh. Şu dünya malı hoştur, tatlıdır. Kim onu hakkıyla elde ederse o mal o kişi için bereketlenir, bereketlendirilir. Allah'ın ve elçisinin malına dalan nice kimse vardır ki Allah'a kavuşacağı günde cehennem azabı o kişi için hazırlanmıştır. Er-Rubey binti Muaviz radıyallahu anh'ın rivayeti şöyle dedi. Bize tabi bu rivayeti Halid bin Zekvan şöyle anlatıyor. Kâle kânetin nisâ'u yadribne biddufûf fezekertu zâlike lirrubeyyi ibni lirrubeyyi lirrubeyyi binti Muaviz fekâlet دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عرسي فقعد عند موضع فراش هذا وعندنا جاريتين جاريتان تضربان بالدف وتندبان أباء آباء الذين قتلوا يوم بدر فقاتلا فيما تقولون فينا نبي يعلم ما يكون في غد فقال النبي صلى الله عليه وسلم أما هذا فلا تقولاه.
Bazı kadınlar diyor def çalıyorlardı. Halid bin Zekvan diyor. Ben de bunu Errubey binti Muavize söyledim. O da şöyle dedi. Düğün, benim diyor düğün günümde Resulullah Aleyhisselam yanıma geldi. Şu yatağımın yanında bir yere oturdu. Yanımızda da def çalan ve Bedir'de öldürülen büyüklerimin iyiliklerini sayan iki cariye vardı. Söyledikleri sözlerin içinde bizim içimizde yarın ne olacağını bilen bir peygamber var dediler. Peygamber Aleyhisselam işte bunu söylemeyin dedi. Yani tamam güzellikleri anlatın ama e, dine aykırı olan, şeriata aykırı olan şeylerde söylemeyin dedi. Ümmü İshak radıyallahu anh'ın rivayeti şöyle dedi. قالت دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتي بخبز ولحم. قالت وكنت أشتهي أن آكل من طعام النبي صلى الله عليه وسلم فقال هلمي يا أم إسحاق فكلي. قالت فأكلت ثم ناولني عرقا فرفعته إلى في فذكرت أني صائمة فبقيت يدي لا أستطيع أن أرفعها إلى في ولا أستطيع أن أضعها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لك يا أم إسحاق؟ قلت يا رسول الله إني كنت صائمة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتمي صومك. فقال ذو اليدين الآن حين شبعت. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما هو رزق ساقه الله إليها. Resulullah Aleyhisselam yanına diyor gittim. Ona bir ekmek ve et getirildi. Benim de canım Peygamber Aleyhisselam yemeğinden yemek istiyordu. O da ey Ümmü İshak gel ye dedi. Ben de yedim. Sonra bana bir ilik verdi. Onu ağzıma götürdüm. O anda oruç olduğumu hatırladım. Elim öylece kaldı. Ne ağzıma götürebiliyordum ne de onu koyabiliyordum. Resulullah Aleyhisselam neyin var ey Ümmü İshak dedi diye sordu. Ben de ey Allah'ın elçisi ben oruçtum dedim. Resulullah Aleyhisselam orucunu tamamla dedi. Zülyedeyn de şimdi doyduktan sonra mı dedi. Peygamber Aleyhisselam bu yalnızca Allah'ın ona gönderdiği bir rızıktır dedi. Eşşifa binti Abdillah radıyallahu anh'ın rivayeti şöyle dedi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şifa binti Abdullah hicret eden kadınlardandı. Ve kânet minel muhacirat kâlet suile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an efdalil ameli kâle imanun billahi ve cihadun fi sebilillah ve haccun mebrurun. Resulullah Aleyhisselam Resulullah Aleyhisselam'a en faziletli amel hangisi? Yani hakkında soruldu. O da Allah'a iman, Allah yolunda cihad etmek ve kabul edilmiş bir haçtır dedi. Ümmü Külsüm binti Ukbe'nin rivayeti Şöyle dedi: وَكَانَتْ مِنَ الْمُهَاجِرَاتِ الْأُوَلِ قَالَتْ سَمِعْتُ رَسُولَ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem يَقُولُ لَيْسَ بِالْكَاذِبِ مَنْ أَصْلَحَ بَيْنَ النَّاسِ فَقَالَ خَيْرًا اَوْ نَمَا خَيْرًا. Hayır söyleyip, diyor ki bu kadın ilk muhacirlerdendi. Efendimiz şöyle buyurdu: Hayır söyleyip hayır taşıyarak insanların arasını düzelten kişi yalancı değildir. Ümmül Ala el-Ensariye'nin rivayeti: <clears throat> لما قدم المهاجرون المدينة اقترعت الأنصار على مسكنهم قالت فطار لنا عثمان بن مظعون فمرض فمرضناه ثم توفي فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فدخل عليه فقلت رحمة الله عليك أبا السائب فشاهدتي فشهادتي أن أكرمك الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم وما يدريك أن الله أكرمه؟ قلت لا أدري والله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أما هو فقد آتاه اليقين من ربه عز وجل وإني لأرجو له الخير من الله عز وجل والله ما أدري وأنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يفعل بي ولا بكم. Muhacirler Medine'ye geldiklerinde Ensar evlerine muhacirleri ağırlamak için kura çektiler. Osman bin Maz'un da bize düştü. Ardından hastalandı. Onu tedavi ettik. Fakat sonra vefat etti. Resulullah Aleyhisselam gelip onun yanına içeriye girdi. Ben de ey Ebu Saib, Allah'ın rahmeti senin üzerine olsun. Allah'ın sana ikram ettiğine şehadet ederim dedim. Peygamber Aleyhisselam da Allah'ın ona ikram ettiğini nereden biliyorsun dedi. Ben de doğru gerçekten bilmiyorum dedim. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Rabbi tarafından ona ölüm geldi. Ben onun için Allah'tan hayır umuyorum. Vallahi ben Allah'ın elçisi olduğum halde yarın bana ve size ne yapılacağını bilmiyorum. Kalet fekultu vallahi la uzakki ba'dehu ahaden ebeda. Kalet thumme ra'aytu li Usmana ba'du fi'n nevmi aynen tecri faqasastuha ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Kale zâke amalu. Kale Ma'mer ve semi'tu gayru Zuhri يقول كره المسلمون ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعثمان حتى توفيت زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال الحقي بفرتنا عثمان بن مظعون. Ben de şöyle dedim diyor Ümmül Ala, vallahi bundan sonra hiç kimseyi temize çıkarmayacağım dedim. Sonra rüyamda Osman'a ait akan bir pınarın, pınarın olduğunu gördüm. Bunu Peygamber Efendimiz'e anlattım. O da işte bu onun amelidir dedi. Ma'mer şöyle dedi. Ez-Zühri'den başka birinden birisini işittim. Şöyle diyordu. Resulullah Aleyhisselam kızı Zeynep vefat edinceye kadar Müslümanlar Resulullah Aleyhisselam'ın Osman hakkında söylediği sözü sindiremediler. Zeynep vefat edince ey Zeynep, önden giden delilimiz Osman bin Maz'un'a yetiş dedi. Bu hadisi Buhari ve Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. Ümmü Eymen radıyallahu anh'ın hadisinden O şöyle demiştir. Enneha semi'at Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusi ba'de ehli fekale la tuşrik billahi şey'en ve in kutti'te ev hurrikte bin nar ve la tefirra yevme zahf fe in asaben nase mevtun ve ente fihim fethbut ve ati' valideyk ve in emarake en tuhrice min malik ve la tetruk salate mutaammiden fe innehu men terake salate mutaammiden fakat beriyet minhu zimmetallah. İyyâke vel hamra fe inneha miftahu kulli şey ve iyyâke vel ma'siyete fe inneha tuskhitullah la tunazi'il emra ehle ve in ra'eyte enne leke enfiq ala ehlike min tavlike ve la terfa asake anhum ve akhifhum fillahi azze ve cel. Kâle Amr haddesena gayru Sa'idin enne Zuhriye kâle kânel musi bihâzihil vasiyeti thevbân. Ümmü Eymen radıyallahu anha Resulullah Aleyhisselam bazı yakınlarına şu tavsiyede bulunduğunu duymuş. Parçalansan, ateşte yansan bile Allah'a hiçbir şeyi ortak koşma. İnsanlara ölüm isabet etse ve sen de onların içinden, içinden olsan bile savaş günü savaştan kaçma, sabit dur. Malından bir şeyleri çıkar, çıkarmasını emretseler bile anne babana malından bir şeyleri çıkartmanı, çıkarmanı emretseler bile anne babana itaat et. Namazı bilerek terk etme. Çünkü namazı bilerek terk eden kişiden Allah'ın zimmeti beri olur. İçkiden sakın, çünkü o her şerrin anahtarıdır. Allah'a isyandan sakın, çünkü o Allah'ı öfkelendirir. Bir iş hakkında ehliyle tartışma, sana ait bir şey olduğunu gördüğünde ailene cömertçe ikram et, onları uyarmayı eksik etme, Allahu Teala için onları korkut. Amr şöyle dedi: bize Said'den başka birisi Ez-Zühri'nin bu vasiyette bulunan Sevban'dır dediğini bildirdi. El-Müntehab min Müsnedi Abd bin Humeyd kitabının sonu hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Allah'ın güvenilir elçisinin üzerine, onun âlinin ve ashabının hepsinin üzerine olsun. Malların ve çocukların fayda vermediği günde Allah'ın bununla bizi faydalandırmasını isteriz. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.